Amount.
Miktar, tutar, meblağ.
Amusing.
Eğlenceli, zevkli, komik.
Analyst.
Çözümlemeci, analist, araştırmacı.
Ancestor.
Ata, nesep, soy.
Anger.
Kızdırmak, sinir, hiddet.
Angle.
Açı, olta ile balık tutmak, saptırmak.
Animation.
Çizgi film yapma, canlılık, şevk.
Anniversary.
Yıl dönümü, yıl dönümü kutlaması.
Annual.
Senelik, yıllık, bir yıllık ömrü olan bitki.
Annually.
Yılda bir, her yıl, yıllık olarak.
Anticipate.
Beklemek, ummak, sezmek.
Anxiety.
Endişe, kaygı, tasa.
Anxious.
Endişeli, kaygılı, huzursuz.
Apology.
Özür, itizar, özür dileme.
Apparent.
Aşikar, ortada, belirgin.
Apparently.
Görünüşte, belli ki, anlaşılan.
Appeal.
Başvurmak, çağrı, cazibe.
Applicant.
Aday, başvuran kimse, namzet.
Approach.
Yanaşmak, yaklaşmak, yaklaşım.
Appropriate.
El koymak, münasip, uygun.
Appropriately.
Uygun olarak, uygun bir şekilde, gereğine uygun.
Approval.
Tasvip, onaylama, onay.
Approve.
Onaylamak, beğenmek, kabul etmek.
Arise.
Baş göstermek, kaynaklanmak, kalkmak.
Armed.
Ateşli, zırhlı, silahlandırılmış.
Arms.
Koyun, kucak, silahlar.
Arrow.
Ok, temren, ok işareti.
Artificial.
Yapma, yapay, suni.
Artistic.
Sanatçı ruhuna sahip, artistik, sanatsal yönü olan.
Artwork.
Sanat eseri, çizim, sanat çalışması.
Ashamed.
Mahcup, utanmış, utandırılmış.
Aside.
Bertaraf, ayrı, bir kenara.
Aspect.
Hal, taraf, yön.
Assess.
Değer biçmek, hesaplamak, incelemek.
Assessment.
Değerlendirme, değerleme, tayin etme, para miktarını.
Asset.
Varlık, kazanç, değerli bir nitelik.
Assign.
Devretmek, atamak, tahsis etmek.
Assistance.
Yardım, imdat, destek.
Associate.
İlişkilendirmek, birleştirmek, iş arkadaşı.
Associated.
Birleşmiş, bağlantılı, ilişkili.
Association.
Birlik, dernek, birleşme.
Assume.
Üstlenmek, saymak, farz etmek.
Assumption.
Sanı, farz etme, varsayım.
Assure.
Temin etmek, rahatlatıcı, ikna edici sözlerle, garanti etmek, sigorta etmek.
Astonishing.
Hayrette bırakan, şaşılacak, şaşırtıcı.
Attachment.
Muhabbet, ilgi, bağlılık.
Attempt.
Teşebbüs etmek, girişimde bulunmak, kalkışmak.
Auction.
Mezat, müzayede, açık artırma.
Audio.
Ses, ses işitme, audio.
Automatic.
Otomatik, otomatik tabanca, otomatik tabanca, tüfek.